Tablo ilişkilerinin sorgularından devam ediyoruz. Bunun için MySQL'e tekrar gelelim. Şimdi ben video çekmeden önce veri tabanlarına, kitaplar ve yazarlar tablolarına yeni veriler ekledim. Burada iki tane kitabımız var. Biri yazarsız kitap dedik. Yazar bilgisini tutmuyoruz. Diğeri de dijital kare. Onun da yazarını eklemedik yazar tablosuna. Şimdi yazar tablosuna geldiğimizde de Elif Şafak yazarını ekledik buraya 9. indekse. Ama bizim kitaplar tablosunda yazar numarası 9 olan, sağ tarafta yazar numarası 9 olan hiçbir kitap yok. Bunları ben size kodlarla join'leri anlatacağım için birkaç şeyi görmeniz gerekiyor. Onlar için ekledim. Şimdi bunun için join'lere başlayacağız. Şimdi join'lerin ne olduğuna bakalım önce. Bunun için size şekil üzerinden göstermem gerekecek. Şu sayfaya giriyoruz. Güzel bir bilgi sayfasıdır. Kod kullanımlarını falan gösteriyor. Lakin dikkat etmeniz gereken nokta şu: SQL için bazı kodlar MS SQL'de çalışıyor. Bazı kodlar MySQL'de çalışıyor. Bazı kodlar ortak bir şekilde ikisinde de aynı şekilde çalışıyor. Burada şimdi sol taraftan biz join'leri seçelim. Şimdi join'ler nedir? Join'ler oluşturulan tablolar üzerinde ilişki kurduktan sonra sorguları yapabilmek için kullandığımız bir işlemdir, bir yapıdır. Ben kalemimi de açayım. Şimdi birincisi inner join. Inner join ile tablo 1 ve tablo 2'de ortak olan elemanları sadece alıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşille taralı olan alan ortak elemanlardır. Onları sadece alıyoruz. İkincisi left join'dir. Left join'de left sol demek İngilizce'de, bilmeyenler için söylüyorum. Soldaki tablo, yani tablo 1 syntax'ını göstereceğim birazdan. Önce tablo 1'i sonra tablo 2, yani ilk tabloyu sonra ikinci tabloyu yazıyoruz. Left join ile de tablo 1'de olan ve ortak olan elemanları alıyoruz. Yani tablo 1'deki elemanların hepsini göster anlamına geliyor. Right join de bunun tam tersidir. Sağdaki tablodaki elemanları alıyor. Bir diğeri ise full outer join. Bu da iki tablonun ortak elemanlarını ve iki tablonun verilerini komple alıyor. Şimdi bizim MySQL kullandığımız MySQL'da SQL dili olan MySQL bu full outer join'in kullanımını desteklemiyor. Bunun için biz left join ile right join'i birlikte kullanacağız. Bununla birlikte size yeni bir kavram daha öğreteceğim. Şimdi sorgulara gelelim isterseniz. Şurayı kapatayım.
Evet, veri tabanına geldik. SQL kod kısmına giriyoruz şimdi. Şimdi buradaki yapı şu şekilde. Yine select yıldız from dedikten sonra tablo 1, az önceki şekilde görünen tablo 1'i buraya yazıyoruz. Biz kitapları yazalım. Kitaplar dedikten sonra ilk kavram neydi? Inner join. Yani iki tablonun ortak elemanlarını alacağız. Tablo 1 ve tablo 2'nin ortak elemanlarını alacağız. Inner join yazdıktan sonra ikinci tablomuzu yazıyoruz. Bizim ikinci tablomuzun adı da yazardı. Yazarı yazdıktan sonra bizim select yıldız from tablo adı peşine kullandığımız şart kelimesi olan where yerine join'lerde biz on kelimesini kullanıyoruz. Buna dikkat edin. Haricinde ilk tabloyu gösterdiğimde, daha doğrusu ilk derslerde size bir şey göstermiştim. Bu durumu incelerken gelip şurada SQL kısmına geldiğimizde size şurayı göstermiştim. Demiştim ki yayın evi veri tabanının kitaplar tablosu. Şu yapıyı nasıl kullanacağımızı göreceğiz şimdi. Şimdi yapıyı o şekilde kullanacağız. On dediğimiz kısımda bizim şartımız olacak. Biz şimdi tabloda listelemek istediğimiz neydi? Hatta bunu şimdi bir yazmayalım. Tabloda listelemek istediğimiz neydi? İki tablonun ortak olan elemanlarını. Ama biz bu ortaklığı ilişkiye göre alacağımız için burada bizim tablo yapımızda ortak olan elemanı yazar ID olarak belirlemiştik. Diğer tabloyu da açayım, tekrardan bakalım oraya. Evet, ortağını yapıya da tıklayalım. Evet, ortağı yazar ID olarak almıştık gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu yazar ID'lerin ortak olduğunu bildiğimiz için, ilişkiyi ona göre kurduğumuz için buraya gelip diyoruz ki inner join'den sonra ikinci tablonun adını yazdıktan sonra on diyoruz. On dedikten sonra da büyük harfle de yazabilirsiniz, küçük harfle de sıkıntı olmaz. On dedikten sonra şartımızı yazıyoruz. Diyoruz ki kitaplar tablosundaki yazar ID'si, ki şuna dikkat edin, sol taraftaki, sol demeyeyim, ilk tablo, tablo 1'i önce yazıyorsunuz. Eşittir yazar tablosundaki araya nokta koyarak yazar ID'sine eşit olan verileri bana getir diyorsunuz burada. Şimdi tabloyu çalıştırdığımızda bize Kaşak'ın Ömer Seyfettin'e, Yüksek Ökçeler'in Ömer Seyfettin'e, işte her yazarın kitaplarını gösteriyor. Lakin dikkat ederseniz benim daha sonradan eklediğim yazarsız kitap, evet, yazarsız kitap ve dijital kale kitapları görünmüyor. Aynı şekilde eklediğim Elif Şafak'ın kitabı da burada görünmüyor. Buna dikkat edin. Bunun önemi orada. Dediğim gibi bu inner join kısmı sadece birleşim noktasını, birleşim kümesini aldığı için bu şekilde kullanıyoruz. Daha sonra bu şekilde bir sonuç çıkarıyor bize.
Şimdi biz eğer bu şartı vermezsek ne olur? Ona da bakalım. Biz eğer şu 10'dan itibaren şartı vermezsek ve çalıştırırsak tablo bu sefer kitaplar tablosundaki her kitabı gelip yazarlar tablosundaki her yazarla eşleştirecek. Bakın şu sayıyı arttıralım, 100 diyelim. Şimdi Kaşağı kitabını Ömer Seyfettin'le, Tolstoy'la, Dostoyevski, Pushkin, Shakespeare ve Elif Şafak'la birleştiriyor. Yüksek Ökçeleri aynı şekilde Ömer Seyfettin tüm yazarlarla birleştiriyor. Bizim bu 10 şartını kullanmamızın en büyük sebebi budur. Ve Elif Şafak'ın mesela Elif Şafak'ın hiçbir kitabının kayıtlı olmamasına rağmen Elif Şafak burada çıkıyor. Çıkmaması lazım normalde. Bir sonraki sayfaya ilk 250 diyelim. Aşağı inelim. Bakın gördüğünüz gibi yazarsız kitap ve dijital kale kitaplarında yazarları olmamasına rağmen diğer yazarlarla eşleştirme işlemini yapıyor. O yüzden yapıyı kullanırken kurduğunuz sorgu çok önemlidir. Bu sorguyu düzgün kurmak daha da önemlidir. Şimdi size inner join'i gösterdim. Inner join'den sonraki kavramımız left join'di. Left join şu şekilde inner yerine left yazıyorsunuz. Left join dedikten sonra şartınızı belirtiyorsunuz. Ha, bunu bu şekilde çalıştırabilir miyiz? Bir deneyelim. Hata alıyoruz çünkü şart vermemiz gerekiyor. Left join neye göre alacağımızı buraya yazıyoruz. Diyoruz ki kitaplar tablosunun yazar ID'si yazar tablosunun yazar ID'sine eşit olan kümeyi bize göster. Evet, gördüğünüz gibi Kaşağı kitaplarımız geldi. Ama dikkat etmeniz gereken bu left'i inner join'den ayıran özellik şu. Sol kümede, yani şu left join'in şu yapı olarak diyorum. Left join yazısının solunda kitaplar, sağında yazar var. Left join soldan birleşimini al demek olduğu için şimdi kitaplar tablosu solda olduğu için kitaplar tablosunun birleşimini alacak. Yani kitaplar tablosunun tüm elemanlarını alıyor. Yazarı olsun ya da olmasın. Şurada gördüğünüz gibi yazarsız kitap ve dijital kaleyi ikisini birlikte alıyor. Onun haricinde diğer bir yapımız vardı. O da right join'di. Biz right join'i kullandığım, pardon, satır içi düzenle diyelim. Buraya da right join dediğimizde bu sefer boş olan, yani yazarsız kitapları almıyor ama kitabı olmayan yazar bilgilerini de tabloda gösteriyor. Gördüğünüz gibi Elif Şafak burada en altta gösterdi. Right join ve left join'in farkı burada. Bir diğer kavramımız yapımızda full outer join'dir. Şimdi full outer join'in iki tablonun Kesişim noktalarıyla birlikte tüm elemanlarını listelediğini söylemiştik. Şöyle tablo 1 ve tablo 2'miz olsun. Bunların full outer join'le hem şuradaki hem şuradaki hem de şuradaki elemanları listeleyeceğini söylemiştik. Ama MySQL'in de full outer join'i kullanamadığını söylemiştik. Öyle bir yapının MySQL'de olmadığını söylemiştik. Bunun için geliştirilen yöntem de şudur. Left join ile tablonun sol kısmını, right join ile tablonun sağ kısmını alıyoruz. Bunları birleştiriyoruz. Şimdi burada yeni bir yapı ortaya çıkıyor. Daha doğrusu şu ana kadar göstermediğim bir yapı olduğu için yeni bir yapıyı kullanacağız. Bu da union. Şimdi bu union kelime olarak birleştirme manasına geliyor. Şimdi bu yapıyı kullanırken şu iki tabloyu alıp, daha doğrusu iki tane sorgunun sonucunu alıp tek bir tablo haline getiriyoruz. Tek bir küme haline getiriyoruz. Union küme yapısıyla çalıştığı için şimdi iki tabloyu birleştirdiğimizde bizim şu ortadaki, şöyle farklı bir renkle göstereyim. Boyutu da büyüteyim. Bizim şu ortada tam birleşim noktasında olan, yani inner join kısmımız iki sefer tekrar ediyor. Şimdi ama biz tabloda bunu iki sefer görmeyeceğiz. Çünkü union yapısı küme yapısıyla birlikte çalıştığı için bu sefer aynı olan verileri almayacak. Niye? Çünkü kümede aynı elemandan birden fazla olamaz. Bundan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamadan her elemandan birer tane olacak şekilde biz sorguyu başarılı bir şekilde çalıştıracağız. Şimdi sorgumuza geçelim. SQL kısmına gelelim tekrardan. Şurayı silelim. Kitaplar diyelim. Ne yapıyorduk? Left join'i alıyorduk önce. Left join dedikten sonra ikinci tablomuzu yazıyoruz. On diyoruz. Şartımız neydi bizim? Kitapların yazar ID'si yazarın yazar ID'sine eşit olanlar dedikten sonra union yapısını burada kullanıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım biraz da. Union yapısını burada kullanıyoruz. İki ayrı sorgunun arasında kullanıyoruz. Neydi ilk sorgumuz? Left join, ikincisi right join'di. Bunların arasına union'ı ekliyoruz. Union'ı ekledikten sonra geliyoruz. Şu kodun aynısını sadece right olacak şekilde ayarlayıp yazıyoruz. Bir daha yazmayalım. Tek kopyalayıp yapıştıralım buraya. Şurada left'i de right yapıp sorgumuzu bir çalıştıralım. Bakalım kodda hata yapmış mıyız? Evet, yapmamışız. Dediğim gibi şurada da görüldüğü üzere tüm kitapları alıyor. Yazarsız kitapları da alıyor. Kitabı olmayan yazarları da alıyor. Tabloda çünkü iki tabloyu tamamını yazdırıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir tekrar eden değer yok. Herhangi bir kitabı ilk sefer yazdırmamış. Şimdi burada ekstra size öğretmek istediğim, göstermek istediğim bir kısım daha var. Burada yıldız yerine biz diğer tabloda, daha doğrusu diğer videolarda öğrendiğimiz gibi sütun isimlerini sadece listeleyebiliyoruz. Yalnız burada iki farklı tablo üzerinde çalıştığımız için hangi tablonun hangi sütununu kullandığımızı da yazacağız. Kitapların kitap adı virgül yazarında yazar adını alalım. Hatta biz o as yapısını burada da kullanabiliyoruz. As diyelim. Tek tırnak içerisinde yazıyorduk hatırladığınız gibi. Kitap adı, K'yi de büyük yapayım. Daha sonra yazar adından sonra da yine as yapısını kullanalım. Tek tırnak içerisinde yazar adı dedikten sonra dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta, soldaki sorguyla sağdaki sorgunun aynı olması gerekiyor. Aynı olmadığı zaman hata alacak. Dilerseniz onu bir göstereyim size. Şöyle git diyelim. Gördüğünüz gibi hata verdi. Niye? İki tarafın sorguları birbirine eşit değil. Çekilen veriler birbirine eşit değil. Çünkü yani sütun verilerini çekiyoruz ama sağ sol join için kitap adı ve yazar adı kısmını çekiyoruz. Sağ join için de bunları çekmiyoruz. Tüm veriyi çekiyoruz. O yüzden sıkıntı çıkıyor. Şuradaki yıldız yerine de aynı şekilde yapıyı yazarsak git dediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi kitapları ve sadece yazarları listeliyor. Bunun haricinde öyle gösterebileceğim başka ne var? Biz bu select, pardon, left join'de, right join'de ve inner join'de de bu sütun isimleri kısmını kullanabiliyoruz. Bu da siz, bilginiz olsun bunlarda. Onun haricinde gösterebileceğim başka bir ek bilgi var mı? Yok. Union'u anladığınızı düşünüyorum. Çünkü yapı basit. İki tane sorgu arasına yazılıyor. Onun haricinde yapabileceğimiz inner join, full outer join, right join için bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.